Ha, tamam, başlayalım. Arkadaşlar bir önceki videolarda e, güzel bir ortamda olmadığım için sesi kapatmıştım ama bu tur sesimizi açık bırakalım. Dışarıdayım, parktayım. Çocuk sesleri gelebilir. Hadi çık be kardeşim ya oradan. Arkadaşlar daha e, bundan önceki attığım bir tane videoda gördüyseniz eğer ona dönüp bakabilirsiniz. Arkadaşlar benim karakter niyeyse yürümemeye başladı. İlk V S attığımızda ben, ben yendim onda. Yanlış hatırlamıyorsam on dört on altı mı yenmiştim, yanlış olmasın şimdi. Şöyle bir dakika. Şöyle bir dakika şunu bir alalım arkadaşlar. Tamam. Bakın e, o V S'de niyeyse benim karakter yürümemeye başladı. Çok saçma bir şekilde yürüyordu. Ve oldukça da rahatsız edici bir şeydi. Ondan arkadaşlar o maçta eksi çektim de sonra biz kendisiyle de konuştuk. Ee, o videoda yayınlayacağım izlersin diye. Sonra bir daha belki V S atarız o çocukla. Şöyle şu sağlam rakip duruyor. Bak karakter zıplamadı arkadaşlar. Bugünlerde bilmiyorum, bu cihazda bir sıkıntılar olmaya başladı, anlamadım. Nerede kim bilir şimdi. M S'de bakın arkadaşlar, M S'e bakın. Çıkıyor. Bu taktiği herkes düşüyor bakın arkadaşlar. Bunu yapmayı sakın unutmayın. Herkesin düştüğü bir taktik. Ah be, kaskı alamayacağız. Bak bak arkadaşlar şimdi düşecek. Aa, düşmedi lan bu. Ben de düşmedim onun taktiğine. Gördünüz mü arkadaşlar, merminin bittiğini sanıyorlar. Öyle de üzerinize rushlıyorlar ama böyle sıkıp sıkıp bırakırsanız çok güzel oluyor. Bir denemenizi tavsiye ederim. Beni orada sanıyor ya. Bu ses kasmıyor. Hayır, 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 hayır. Hayır ya. Neyse, problemimiz yok. Problem yok. Lan kim bağırıyor arkada öyle ya? Sağdan ses var. Ben de kulaklık takmadım. Parkta kardeşlerimi indirmeye çıktım. Aa ya. Hayır, hayır, hayır. Aa tamam tamam. Yırttık yırttık, problem yok. Yelek bu arada yarı canı kalmış. Arkadaşlar ben bu V S videolarını çekiyorum da acaba hoşunuza gidiyor mu? Tamam. Bu arada bu çocuk niye S yemiyor?
Yiyormuş. Hadi, hadi ya, nerede şimdi bu? Kesin pusuyor ya da soldan gelecek. Soldan gelecek ya, hala gelmediyse soldan gelecek. Yo. Helal lan da niye o kadar bekledin? Aa, bırakmasaydım vururduk. yetmiş iki vurduk. Güzel. Güzel, öndeyiz. yedi üç. Şimdi şuradan çıksa şu soldan gelme, şuradan gel. Ay bir an aldı sandım da. Ay, biz de oyuncuyuz yani. Oy nasıl vurdu lan onu? Dur al şu M dördü. Alamadım. Vurduk bayağı. Hmm. Bunu da vurduk. Helaliz. Sanırım arkadaşlar bu maç yükseliyor. Anlamadım da. Arkadaş güzel vurdu. altmış sekiz yarı canı falan var. Yukarıda kavga mı var lan? Neyse. Arkadaşlar her videomda neredeyse anlatıyorum, söylüyorum. Unutmayın ki bu bir oyun. Yani bunun için ne bileyim başka şeyler demeye, başka şeyler yapmaya hiç gerek yok. O burada. Hop. Ay vuruyor. Onun namlusu yakın namlu takmış. Ben kompansatör takmışım.
Aa, sen de seninkiyle beraber oynatalım mı?
Yok, çıkmayacağım. Ama şöyle alınıyordu bu.
Hadi gelin arkadaşlar. Nereden
Ah! Lütfen rushlama.
Daha bismillah yeni aldım elime. Ne yenisi? Orada oynattık, orada oynattık, orada oynattık.
Ah! Hayır. Vurma lütfen.
Okul bize karne günü verdi.
Oh.
Bana da.
Kaçırıyorum.
Biliyoruz, Meryem'e de verdiler.
Tamam. Aa, elim nasıl kayıyor?
Öğretmenim.
Ya ben öleceğim ya. Şu an kaçar yolumuz yok. Umarım ama ölür. Başlıyor.
Evet, şimdi ikiye geç.
Bunun canı dolmuş. Lan nasıl ya?
Arkadaş olalım mı?
Büyük ihtimal F S yedik arkadaşlar.
Abi oynayalım mı?
Bak şimdi.
Geldim.
Aa, ben bu alttan çıktı.
Allah seni.
Arkadaşım.
Mermim bitiyor, bir dakika. Çatısına çıkayım mı lan?
Ama benim adım da Erra.
Sen ne öyle ikide bir oynaşıyorsun? Fazla kıpırdama hoca ya.
Var mı?
Uf, bu ne ses ya? Bir daha parkta video çekmeyeceğim. Her yerimde sivri var, şu an oynayamıyorum.
Anlayan var mı?
Gidin buradan sivriler.
Ben de
Nerede bu kardeş? Oo, gelmiş lan.
İslam.
Gelsene bak, bir şey deneyeceğim.
İslam.
Ah be, bir mermi tuttursam bir sıfır önde başlardık.
Kaçma kaçma, senin adın ne?
Ya gel bakalım. Evet.
Ama yırtma. Ya ben de
Bak gel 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 gel.
Aa, bakın ikimizin saçması dinleyin yapabilir.
Ah be. Abi çok sinirlendim. Bu maçı salmamak lazım.
Şöyle.
Hop. Kafayı göster.
Ben de bazen nasıl biliyorum ben.
Bak şöyle duralım be.
Ha, böyle yapabiliyorum.
Oy oğlum. M S ne çıktı?
Getir
Tek bir kolum gözüküyor. O geldi. Rushlayacak şuradan.
Benim birazcık galiba.
Tamam. Tamam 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 tamam. Arkadaşlar yorumlara I D'nizi bırakın. Sizle de seve seve V S atarız. Rica ederim sadece bir küfürsüz, sağlam, eğlenceli bir maçımızı atıp çıkalım. Ay öldüm sandım. Vallahi öldüm sandım. Cihaz bir tık ısındı.
Ay yine düştüm.
F P S düşüyor. Aynen, mermi bitmese büyük ihtimal iki mermiyle giderdi çocuk. Beyler ben şu mikrofonu kapatayım mı lan? Ay pardon, maçtan çıkma. Lan dur, maçtan çıkıyor.
Neler var? Ne yapıyorsun sen?
Nerede bu? Lan nereden sıkıyorsun? Lan nereden sıkıyorsun? O H S seksen bir vurduk. kırk canı kaldı. Rushlayacağım direkt. Allah Allah, altmış yedi. Lan yine rushlayacağım. Zaten önde değil miyiz? Şu an eğlencesine bir iki rushlayacağım.
Ardından bir sürü çıkıyor. Bunu da alabilirim.
Hop buradayım. Hop. Aa, onun namlusu şeydi lan. Bak bunun namlusuna bakın arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Bundaki uzun. Bu yakın kompansatör için. Rushlama rushlama, dur bir can dolduralım.
Güzel bir teklif ya. Hı.
Güzel. elli saniye kaldı. Şuna şey deneyeceğim. Bir de tabanca deneyek.
Benim adım Sümeyye.
Alır mıyız arkadaşlar tabanca? Bekle. Kanka tabancanın mermisi bitmese tabancayla da alacaktım. Olsun, aldı. doksan otuz canı kalmış lan. Sanırım on altıya on iki biter büyük ihtimal. Ben şu an bir tabanca deneyeceğim de ondan. Vurur beni iki kere daha büyük ihtimal. Oo. Aynen on bir. Dur bir dakika, zıplayalım acaba. Selam vermek için son on saniyede ne yapabilecek ki zaten. Durursa kanka efsane. Kendine iyi bak.
Team victory.
Görüşürüz. Bunu arkadaşlar arkadaş ekleyelim. Bir tane de hediyemizden yollayıp <coughs> Evet, giriyor. Girdi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İnşallah güzel bir beğeni gelirse ya da yorum gelirse I D'nizi dediğim gibi bırakmayı unutmayın. Öptüm. Hoşça kalın.